Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 5. sınıf Kur'an-ı Kerim 1. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Videonun altında yorumlarda tavsiye ve önerilerinizi yaparsanız memnun olurum arkadaşlar, yazarsanız. Şimdiden teşekkürler. Kanalımıza abone olmak arkadaşlar ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Videonun hızı sizler için yavaş veya hızlıysa oynatma hızından da arkadaşlar hızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıyeten topluluk bölümünde de arkadaşlar yapmış olduğumuz anketlere katılabilirsiniz. Yapmış olduğumuz duyuruları, bildirileri takip edebilirsiniz. Oynatma listelerinden de paylaşmış olduğumuz videoların oynatma listelerini görebilirsiniz arkadaşlar. Videolara girdiğinizde videolardan arkadaşlar size lazım olan videoyu bulmanız zor. Dolayısıyla oynatma listelerinde bölüm bölüm videoları ayırdık. Oradan takip edebilirsiniz. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıda verilen kelimeleri uygun boşluklara yazınız. Hamd, ihlas, rahmet, dua, şükür kavramları burada verilmiş. Bu boşluklara uygun olan yerlere yazacağız. Nokta nokta samimiyet, içtenlik, samimi bağlılık, doğruluk, temizlik, saflık ve gösterişsizlik anlamlarına gelmektedir. Dinimizde bu kavram insanın davranışlarında sadece Allah'ın hoşnutluğunu, rızasını gözetmesi anlamında kullanılır. İhlas arkadaşlar, yaptığımız ibadetlerde samimi olmak, içten olmak, bu kavram ihlas ile anlatılıyor. Evet, bir kimseyi güzel bir şekilde anmak, övmek, bir kimseden razı olmak, birinin hakkını ödemek demektir. Allah'ı çokça anmak, daima övmek, onun üstünlüğünü kabul etmektir. Bu kavram ise hamd kavramı ile anlatılıyor arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Elhamdü, bakın hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diyoruz Fatiha suresinde. Elhamdülillahi, hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Rabbil alemin. Övmek arkadaşlar, anmak, övmek, onun üstünlüğünü kabul etmek. Geldik 3. bölüme. İnsan ile Allah arasındaki en güçlü bağdır. Müslümanın en büyük destekçisi ibadetin özüdür. Bizi Rabbimize yöneltir. Allah ile iletişim kurarız. Hiçbir aracı olmadan her an Allah'tan isteriz. Duanın anlamı arkadaşlar istemek, bağ, istemek, çağırmak anlamlarına geliyor. Bu bölümü de arkadaşlar dua ile dolduracağız. Bakın duanın kısaca anlamı istemek, çağırmak. Hamd bunun anlamı ise övmek arkadaşlar. İhlasın kısaca anlamı samimiyet. Geldik 4. bölüme. Karşılığını vermek, yapılan iyiliği dile getirmek ve sahibini övmek anlamına gelir. Yapılan iyiliğin kıymetini bilip değerini dile getirmek, iyilik edeni övmek, ona teşekkür etmek demektir. Bu da arkadaşlar şükür kavramı ile ifade ediliyor.
Yapılan iyiliği övmek, <clears throat> teşekkür, şükür. Geldik 5. bölüme. Esirgemek, korumak, affetmek, bağışlamak, nimet vermek gibi anlamlara gelir. Hayır, iyilik, ihsan, nimet ve kalp yumuşaklığı demektir. Kur'an'da çok kullanılmış bir kavramdır. Arkadaşlar bu ise rahmettir. Esirgemek, rahmet, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim'de rahmet. Esirgemek, korumak, affetmek, bağışlamak, nimet vermek gibi anlamlara geliyor. Hayır, iyilik, ihsan, nimet ve kalp yumuşaklığı demektir. Kur'an'da çokça kullanılmış bir kavramdır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlışsa Y harfi koyunuz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilen son ilahi kitaptır. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Allah tarafından peygamberimize gönderilen son kitap. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim 610 yılında Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlamış. Buraya kadar doğru arkadaşlar. 610 yılında nerede indiriliyor arkadaşlar? Açarsak Mekke'de Hira mağarasında arkadaşlar Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlıyor. Hira mağarasında ve yaklaşık 35 yılda tamamlanmıştır. Hayır arkadaşlar, buradaki ibaremiz yanlış. Peygamberimize peygamberlik ne zaman geldi? 610 yılında geldi. Peygamberimiz ne zaman vefat etti? 632 yılında vefat etti. Arkadaşlar 23 yıl gibi bir sürede indirilmiştir. Hicri olduğu için buradan 610, 620, 630, 22 gibi gözükebilir ama arkadaşlar hicri olarak 23 yılda, yani hicri olarak olduğu için 23 yılı yapıyor. 35 yıl ibaresi burada yanlış. Buraya Y koyacağız arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Türkçe olarak indirilmiş ilahi bir kitaptır. Hayır arkadaşlar, Arapça olarak. Ayet-i kerimede وَلَقَدْ estaizu وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّهُمْ يَقُولُونَ اِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ لِسَانُ الَّذِي يُلْحِدُونَ اِلَيْهِ أَعْجَمِيٌّ وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌّ مُبِينٌ. Kur'an-ı Kerim'in Arapça indirilişiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'de ayetler var arkadaşlar, mevcut. Kur'an-ı Kerim Arapça olarak indirilmiştir. Bu da arkadaşlar Y olacak. Kur'an'ın sesli ve tecvidli okunması tilavet kavramıyla ifade edilir. Evet arkadaşlar. Ya eyyuhel müzzemmil gumul leyle illa galilen nisfehu ev ingus minhu galile ev izd aleyhi ve rattilil Kur'ane tertile. Evet. Tilavet arkadaşlar Kur'an okumak demek. Namazın şartlarından birisi, farzlarından birisi, namazın içindeki şartlardan birisi. Tilavet arkadaşlar. Kıyam, kıraat, rükû, sucud, kade-i ahire arkadaşlar. 6 tane namazın içinden, 6 tane dışından farzı vardı. Buna da değinmiş olalım arkadaşlar. Kur'an öğrenmeye ve öğretmeye büyük önem veren milletimiz tarafından Darul Kurra, Kur'an okuma yöntemlerini öğreten yer adı verilen özel kurumlar kurulmuştur. Bu yanlış arkadaşlar.
Milletimiz tarafından böyle bir şey kurulmuyor. Darul Erkam kuruluyor. Erkam'ın evi. Orada ilk böyle İslam'ı yaymaya başladıkları yerlerden birisi Erkam'ın evi. Milletimiz tarafından böyle bir kurum kurulmamıştır. Evet, geldik arkadaşlar C bölümüne. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. B harfi konumuna göre nasıl yazılmıştır? Bu arkadaşlar B harfi konumuna göre nasıl yazılmıştır diyor. Yani başta, ortada, sonda. Arkadaşlar B harfi konumuna göre tek başına yazılmıştır burada. Başta olsaydı B harfi şu şekilde gelecekti. Bakın kendisinden sonrasında birleşmek için böyle olacaktı. Ortada gelseydi mesela diyelim ki bakın ortada gelseydi böyle olacaktı. Sonda gelseydi arkadaşlar şurada gösterelim onu da. Sonda gelseydi burada bir harf var diyelim. B asıl şeklinde geri dönecekti arkadaşlar. Kendinden öncesinde birleşecekti. Z harfi konumuna göre nasıl yazılmıştır? Z harfi arkadaşlar burada konumuna göre bakarsak bakın kendisinden öncesine el uzatıyor. Z zaten kendisinden sonrasıyla birleşmez. Kendinden sonra birleşmeyen 6 tane harfimiz var bizim. Elif, Dal, Zel, R, Z, Vav. Bu harfler kendisinden sonrasıyla birleşmez. Ama kendinden öncekiyle birleşir. Yani bunlar kendisinden sonrasına el uzatmıyor. O zaman kendinden öncekine Arapça sağdan sola yazıldığı için arkadaşlar kendisinden öncesine el uzatmış. Bunun yazılışı sondadır arkadaşlar. <clears throat> Başta yazılsaydı Z harfi şu şekilde yazılırdı. Geldik 3. Şın harfi konumuna göre nasıl yazılmıştır? Şın harfi arkadaşlar bakın aslı neydi şın harfinin? Şurada gösterelim. Şu şekilde bakarsak burada şın harfi kuyruğunu atmış. Kendisinden öncesine el uzatmış. Kendisinden öncesinde el uzatmış ve kendisinden sonrasına el uzatmış. Bakarsak arkadaşlar bu nerede o zaman? Ortada yazılışı şın harfinin. Sat harfi konumuna göre nasıl yazılmıştır? Sat harfinin aslı şöyle. Bakın kuyruğu atmış. Kendisinden öncesine bir el uzatmış mı? Burada el var mı? Yok. Sonrasında var. O zaman bu başta yazılmış arkadaşlar. Bizim buradaki arkadaşlar yapacağımız şey bu tarz sorularda harf sağ tarafına el uzattıysa sonda yazılmıştır. Sol tarafa bakın bu tarafa doğru el uzatıyorsa şöyle diyelim sağ tarafa doğru bir uzantısı varsa sonda yazılmıştır. Bu tarafa doğru bir uzantısı varsa başta yazılmıştır. Her iki tarafa uzantısı varsa arkadaşlar her iki tarafa da uzantısı varsa ortada yazılmıştır. Ama hiç uzantısı yoksa normal B gibi burada yazıldığı gibi yazıldıysa tek başına yazılmıştır arkadaşlar. Geldik. Yukarıdaki harfler kalınlık ve inceliklerine göre nasıl okunur?
H, bak H, Sad, Dat, T, Z, Gayn, Kaf. H, Sa, Da, Ta, Za, Ga, Kaf, Ga. Hu, Su, Du, Tu. Mesela burada hareket varmış gibi okuyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hem bir tekrar etmiş oluruz. Bu, bu. Üstün koymuş olsaydık bakın bunlar U, Ü, U sesi veriyor. Kalın harflerde, ince harflerde Ü sesi veriyor. Bu E sesi veriyor. Kalın harflerde A sesi veriyor. Bu İ sesi veriyor. Kalın harflerde I sesi veriyor. Yani o zaman arkadaşlar şöyle bakın. K, H, Hu, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, Ga, Gi, Gu, Ga, Gi, Gu. Bu arkadaşlar kalın okunur. Hem ince hem kalın okunur. Hayır. İnce okunur. Hayır. Hiçbiri hayır. Burada arkadaşlar kalın okunur. Geldik. Yukarıdaki harfler kalınlık ve inceliklerine göre nasıl okunur? Arkadaşlar yine B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 D, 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 Z, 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 Z. Arkadaşlar bu ince okunur. Bunu da burada işaretlemiş olduk. Evet, kalınlıklarına göre ince okunur. Harfleri seslendiren ve dilimizdeki sesli harflerin yerini tutan işaretlere hareke denir. Bu işaretler harflerin üstündeki veya altında, üstünde veya altında bulunur arkadaşlar. Yukarıdaki hareke bir harfi nasıl okutur? A sesiyle okutur. Hayır. E sesiyle okutur. Hayır. İ sesiyle okutur. Hayır. U veya Ü sesiyle okutur arkadaşlar bir harfi. Bu kalın harfleri U, ince harfleri Ü sesiyle okutur. Harfleri seslendiren ve dilimizdeki sesli harflerin yerini tutan işaretlere hareke denir. Bu işaretler harflerin üstünde veya altında bulunur. Yukarıdaki hareke bir harfi nasıl okutur? Arkadaşlar bu da I veya İ ile okutuyor. Cevabımızı hemen buradan işaretleyebiliriz. İ. Kalın harf ise I sesi ile okutuyor arkadaşlar. <clears throat> Geldik buradaki bölümümüze. Harfin üzerine küçük bir daire şeklinde yazılan işarettir. Harflerin hareketsiz olarak okunmasını sağlar. Yukarıdaki bu işaret bir harfin nasıl okutur? Arkadaşlar cezimli okutur. Cezim diyoruz buna. Ötreli, esreli, üstünlü. Cezim. Yani şöyle gösterelim. Bakın. Eb, eb, Yani böyle vuruyoruz kalıyor arkadaşlar. Eb tekrar hareke yapmıyor. Yani buraya hareke yaparsak ebe, ebi, ebu olur. Et, it, üt, es, is, üs. Mesela aley, aley, aleyhim arkadaşlar. Aley cezimi koyuyorum buraya. Ne yapacağız? Buna hareke vermeyeceğiz. Aleyhim. Bakın burada da cezimi yine göstermiş olduk. Harfin üzerine bu harekeye cezim diyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle yazalım. Cezim. Cezim. Harfin üzerine konulan, şurada onu da kısaca gösterelim. Sorularda çıkarsa üzerine konulana arkadaşlar, harfin üzerine konuluyorsa mesela B üstün, B esre, B ötre. Şu da ötre arkadaşlar, üzerine konulan. Harfin üzerine birleşmiş iki küçük U harfine benzer şekilde yazılan işarettir. Üzerinde bulunduğu harfin iki defa okunmasını sağlar. Buna da şedde diyoruz. Şedde. Biraz önce cezimde arkadaşlar dedik ki sakin okuyor, cezimle okutuyor. Bunda da şöyle diyebiliriz. Bakın ebbe. Bakın eb, eb, b. Aslında bu nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Burada iki tane B var. Şöyle diyelim. Eb yazdık. Böyle bir B var. Tamam mı? Bir tane de böyle B var. Ayrı ayrı yazıyorum. Aslında bunlar birleşmesi lazımdı. Ebbe. Bakın burada iki defa yazmamak için şedde ile bu şekilde ebbe. Yani bu cezimde bakın eb vurdum kaldı. Şedde olduğu için ebbe iki kere okumuş olduk. Bu da arkadaşlar şeddeli okutuyor. İfadesinin okunuşu nedir? Razega. Arkadaşlar onun okunuşu da burada. Razega. Şöyle değiştirelim. Mesela şöyle olsaydı nasıl okunurdu arkadaşlar? Onu da gösterelim. Ruzi, Ruziga. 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 Arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Diğer yazılı hazırlık videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar şayet burada çok fazla böyle okuyuş üzerinde fazla bulunmamış ama sizler dersinizde Kur'an-ı Kerim okuma üzerinde durduysanız, belli bir noktaya geldiyseniz o tarzda sorular soracaksa veya yüzünden okutturup uygulama bir sınav yapacaksa onlara da çalışmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.